Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şimdi arkamızda görmüş olduğunuz masayı hemen sizlere gösteriyoruz. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Görmüş olduğunuz üzere renkli tabaklarımız var. Ve bu renkli tabaklarla sırasıyla çekeceğiz. Pembeler benim, maviler Hakan'ın. Ve bardakları en hızlı deviren bin liranın sahibi olacak. Bugün böyle bir oyunla karşınızdayız. Hadi bakalım. Taş kağıt makas yapıyoruz. Ee, kazanan e, istediği tabağı açıyor. Kaybeden e, oturup pas geçiyor. Hadi bakalım başlayalım Hakan. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs>
beş
Beş. Oraya koy. Beş. Beş tane düşür bakalım.
bir iki üç dört beş
Dört. Beş. Hadi. Taş kağıt makas. Küt küt. Ben de şunu açacağım. Bir. Sen de. Dur bakalım. Taş kağıt makas.
iki
İki. Hiç boş geçme. Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Bunu açacağım. Üç. Hadi. Aa, ben de gene. İki. Ne olacak benim bu halim? İki. Gel. Sen de. Hadi bakalım. Güzel çek. Güzel. Bitir. İstiyorsan para ödülünü bitir.
dört
Çok iyi. Ben de hep üç, iki, bir.
iki.
üç, dört. Gel bakalım hemen. Hemen.
<laughs> Bu sefer bunu alacağım. Bir.
Bir.
Wow.
Olsun. Açık ara öndesin. Hep mi kaybederim arkadaşlar? Hep. Hadi.
<laughs> Durun bir şaşırdım.
Bir daha.
Bu turu tekrarlayalım. Durun be arkadaşlar. Eğer like atıp abone olursanız beş saniye içerisinde anneme ben bir tane çekme hakkı vereceğim. Yani kendisi bir tane daha çekebilecek. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Woo! Abone olup like attılar. Bir çekim hakkınız var.
Harikasınız. Teşekkür ederim. O zaman bunu alıyorum. Üç. Şaşırdık mı? Hadi. Dört. Şimdi de arkadaşlar şunu almak istiyorum. Dört.
Dört. Oo, öne geçtim.
Wow, para ödülünü kazanmam lazım. Hangisini alsam?
Hakan'da. Üç.
Üç.
Fena değil, fena değil hemen. Devam, devam hızlı.
<laughs>
O zaman bunu çekeceğim. Beş. Oo.
Oh.
Ay, iki bardağım kaldı.
Oh.
Arkadaşlar. Dın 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 dın.
İki.
Son iki bardak. İki. Ve kazanan bin liranın sahibi.
Buyurun.
<laughs>
Buyurun efendim.
Evet, para ödülümüz geldi. Görmüş olduğunuz üzere. Bu e, oyunu ben kazandım ama bu tarz oyunları beğendiyseniz, daha da farklılarını yapmamızı isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Sizler için yenisini yapmaya devam ederiz.
Arkadaşlar durun, size bir soru sorabilir miyim? Arkadaşlar sizce Brawl Stars mı daha iyi, P U B G mi daha iyi? Daha iyi. Eğer Brawl Stars diyenler like atsın ve P U B G diyenler abone olsun. Sonraki videoda bunun sonuçlarına bakacağız.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.